Araçla otobana çıktığınızı düşünün. Seyir halindesiniz, siz sürüyorsunuz. Aslında hiçbir sıkıntı yok. Yollar açık. Bilhassa Almanya'da yaşayanların otobanlarda genellikle istediğiniz kadar basabiliyorsunuz. Öyle bir yoldasınız. Bir sıkıntı yok yani. Giderken birden önde görüyorsunuz insanlar frene basmış. Yavaşlıyorsunuz. iki yüz elli ile giderken birden yüze indirdiniz, gördünüz çünkü. Sonra elliye, sonra otuza, sonra on kilometre indiniz. Merak ediyorsunuz. Radyo açık. Radyoda hemen başlıyor. Diyor ki filanca A kırk iki otobanında trafik kazası nedeniyle ştav oluştu. sekiz kilometre yol tıkandı. Şimdi bu size tanıdık geliyor. Sizinle hiç alakası yok. Yolu siz tıkamadınız. Yolu birileri tıkadı. Hiç hesap etmediğiniz bir şey oldu. İşte hayat bu şekilde. Hayat yolculuğunda da sizinle hiç alakası olmayan, hiç hesap edemediğiniz bir tıkanıklık olabilir. Kış günü unutmuyorum, bir uzun yolculuktan geliyorduk ve eve çok yaklaşmıştık. Kış günü kar da yağmış, trafik kardan dolayı durmuştu. Ve o kadar ihtiyacımız var ki suya ihtiyacımız var, yemeğe ihtiyacımız var, dinlenmeye ihtiyacımız var. Ama azıcık bir şey kalmıştı, hiç unutmuyorum. Aynı onun gibi senin de hayatında her şey yolunda giderken birden hesapta olmayan otobanda tıkanıklıklar oluyor. İşte o dönemde böyle çok çaresiz kaldığımda, akşamdı, kar, fırtına, navigasyonu çalıştırdım. O anda navigasyon aklıma geldi. Eskiden şimdiki gibi değildi tabii. Navigasyon fazla kullanılmıyordu. Google navigasyonu basıyorsun şu anda, değil mi? Hemen sana aktüel duruma göre yolları gösteriyor. Alternatif kapılar açıyor sana. İşte böyle durumlarda yalnız değilsin. Yani tıkandığında, yol tıkandığında, artık gidemem dediğinde, artık olmayacak, aç kalacağız, susuz kalacağız hani otobanda benim düşündüğüm gibi dediğinde aslında bir çaresi var. Çare ne? Navigasyonu çalıştırmak. Yani bir kılavuz gerekiyor o anda. Sana yol gösteren. Bir navigasyon sana hemen diyor ki şurada diyor ileride bir kilometre sonra yoldan çık ve alternatif yollar gösteriyor sana. Onu dinleyerek arzuladığın hedefe ulaşıyorsun. Bu herkesin başına gelen anlattıklarım. Yani otobanla örnek verdim ama bu bizim hayat yolculuğumuzda da öyle. Evlilik yolunda gidiyorsun. Her şey çok güzel gidiyor. İşinle çok iyi anlaşıyorsun. Başlangıçta çok iyi. Otobanda bas basabildiğin kadar. iki yüz altmışla gidiyorsun. Ortam da güzel, güvenli. Aile de öyle. Her şey yolunda gidiyor. Sonra hiç hesap etmediğin, hiç beklemediğin bir şey oluyor. Evlilik yolunda mesela. O yolculukta. Tıkanıyorsun. Kalıyorsun öyle. Diyorsun ki yok mu bana birisi yardım edecek? Hiç mi elimden tutacak birisi yok?
diye düşünüyorsun. Evet, haklısın. Ama bir navigasyon çıkıyor karşına. Şunu söyleyeyim sana. Sen yalnız değilsin. Hatta bir ayet-i kerime var. Ben sana darılmadım diyor. Yani merak etme. Bir kılavuz, bir yol gösteren, bir rehber çıkıyor karşına. Kabil kalıyor ya, Habil'i öldürdükten sonra Adem Aleyhisselam'ın oğlu Kabil cinayet işliyor ve cani. Ona bile Hazreti Allah bir kılavuz gönderiyor değil mi? Kargayı gönderiyor. Karga ona yol gösteriyor. Ona ne yapacağını gösteriyor. Dolayısıyla hayatımızda da bizim karşımıza tıkandığımızda o yolculuk, aile yolculuğu olsun veya iş hayatı olsun veya sağlık konusunda olsun veya meslek olsun veya özgüvenle alakalı, kişilikle alakalı yolculuğumuzda, kendimizi bulma yolunda bir yerde tıkandığımızda mutlaka bir kılavuz vardır. Merak etme. Önemli olan o altyazıyı okuyabilmek. Yani sana devamlı mesaj geliyor aslında. O mesajı okuduğunda aslında altta yazıyor. Bak navigasyon var burada, düğmeye bas. Sen ama düğmeye basmazsan, unutursan, altyazısını okuyamazsan öyle kalırsın. Bu iş çözülmez dersin. Parayla alakalı yolculukta, para kazanma yolculuğunda mesela tıkandın. Dersin ki ekonomik kriz var. Ne yapayım? Olmuyor. Yapamıyorum. Param yok. Olmuyor. Yok, yok, yok demeye başlarsın. Ve elindekilerini de kaybetmeye başlarsın. Anlatabiliyor muyum? Ama bu yolculuk esnasında eğer navigasyonu çalıştırırsan, bak burada navigasyon var, buraya bas, buraya bas diye altyazısını okuduğunda, navigasyonu bastığında hemen sana yol gösteriyor. Hem de böyle tam zamanlı, tam vaktinde nereden çıkacaksın, nereye gireceksin, o şekilde sana yol gösteriyor. Kim? Kılavuz. Yani navigasyon. İşte hayatınızda da yolculuk esnasında hepimizin hayatında aile var değil mi? Sağlık var, para var, meslek var ve kendimizi tanımak var değil mi? Kişiliğimiz var. Beş tane sütun var. Bu beş sütunun bir yerinde tıkanmalar olabilir. Bir dengesizlik olabilir hayatımızda. Ama şunu bil ki dert veren Allah derman da vermiş. Yani bir pusula, bir kılavuz, bir rehber var aslında. Tıkandığında, onu bulduğunda sana yol gösterir, seni ileri götürür. O kılavuz biliyor çünkü. Daha önceden Google, öyle düşün. Kaç kere o yolculuğu yapmış. Hani Google navigasyonları var ya. Herkes arabasında kullanıyor artık değil mi? Çok tecrübesi var. Yapay zekayla çalışıyor. Seni öyle de böyle de kurtarıyor. O tıkalı yolculukta Eziyet çekmene gerek yok. Sana nereden çıkacağını gösteriyor. İşte biz de ne yapıyoruz? Tıkanan insanlara yol gösteriyoruz. Ekibimizle, arkadaşlarımızla, çalışanlarımızla. Ve bunu yıllarca yapıyoruz. Yıllardan beri yapıyoruz. Ben on bir yaşındayken yurtta kalırken revirciydim. Bazıları morali bozulurdu. Yarın imtihanı var öğrencinin. Heyecanlanırdı. Gece uyuyamazdı imtihandan dolayı. Ben de revirciyim ya, hasta bakıcısı. İşte sağlık ocağına götürüyorum. Oraya götür, buraya götür. Onunla ilgilen, ona motivasyon ver, yol göster. on bir yaşındayım daha. Ama o sorumluluğu almıştım. O gün başladı benim aslında o yolculuğum. Hayat yolculuğunda insanlara dokunmak o günlerde başlamıştı. Ve onları alıyordum revire. beş on dakika dinlenin diyordum. Şurada bir. Onlarla konuşuyordum. Motivasyon veriyordum. Onların heyecanını azaltıyordum o öğrencileri. Harekete geçiriyordum. Hatta kalabalıkta dershanelerde ders çalışamıyorlardı. Moral hani odaklanamıyorlardı. Onlara on on beş dakika veya bir saat böyle revirde yapmaları için anahtarı teslim ediyordum. Ve bir kılavuzluk yapıyordum o zaman, o dönemlerde. Hayatım boyunca hep bu şekilde kılavuzluk yaptık. Yıllarca bunu yaptık. Ve hala yapıyoruz, devam ediyoruz. Ve kişi o hani tıkalı zannediyor ya bazen, gitmiyor, olmuyor, gelmiyor, param yok, meslekte işte kariyeri yapamıyorum veya ailemde problem var. O tıkanıklık birden açılmaya başlıyor. O damarlar açılmaya başlıyor. Hani kalp krizi neden oluyor? Çünkü damar tıkalı olduğu için nefes alamıyor kişi. Kalp ritmi bozuluyor. İşte o damar açılıyor. Biz ona vesile oluyoruz. Yani ne iş yapıyorsun diye sorduklarında bu şekilde söyleyebiliriz. Ve diyoruz ki bak, daha iyi anlayabilmen için beni, senin de hayatında tıkalı damarların açılması için çok basit. Web sayfama gir. mail coaching nokta com sayfasına gir. Orada video var. İlk ödevin o olsun. İzle. Bak, sana mantıklı geliyor mu? Uyuyor mu? Senin damarlarını da açabilir miyiz? Raporları oku. Programa katılmış insanların öncesi ve sonralarını gör. Orada yine web sayfamda mail coaching nokta com sayfasında eğitime katılmış insanların sonuçlarını seyret. Sana mantıklı geliyorsa o zaman ne yap? Orada ilk ödevini yaptıktan sonra verilen görevleri yerine getir. Bu kadar basit. Sen de yapabilirsin, sen de başarabilirsin. Senin de hakkın var. Hatta şunu söyleyeyim. Aldığın karar, mesela programa katılmak istedin. yetmiş iki saat içerisinde aldığın kararı yerine getir. Yoksa seni vazgeçtirmek için etrafında tavuk çok. Bu tavuklar diyecek ki gerek yok. Sen uçamazsın, sen yapamazsın, sen zaten tavuksun derler. Sen uçmaya çalışırsın, benim programdan yukarıya çıkmaya çalışırsın. O tavuklar seni aşağı çeker. Gel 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 aşağı çeker. Ben seni yukarıya çekemem bu sefer. Anlatabiliyor muyum? Yorulurum. Daha çok yorulurum.
Çünkü bu tavuğu da yukarı çekmek zorundayım. Ve bunun altında yine bu tutan da başka bir tavuk var. Yani etrafınızda tavuk o kadar çok ki. Sen tavuksun diye etrafında hevesli bir sürü insan var. Yapamazsın, beceremezsin. Sende yok. Tamam mı? Dolayısıyla yetmiş iki saat içerisinde aldığın kararı yerine getirdin getirdin. Yoksa o işin adını koymadın mı kalır o iş. Programımıza katılmak isteyen herkese şunu söylüyorum. İlk ödevin olsun. Gir mail coaching nokta com sayfasına. Oradaki videoyu sonuna kadar izle. İlk ödev bu. Sonra orada altta yine videolar var. Onları izle. Mantıklı geliyorsa başvuru formunu doldur. Her şey uyarsa programa devam ederiz. Uymazsa sorun yok. Yine beni takip etmekte devam edersin. Videolarımı izleyerek faydasını görürsün.
Videoyu sonuna kadar izlemekle kendin için büyük bir adım attın. Seni tebrik ederiz. Bu videoyu eğitimlerimizin küçük bir tadımlığı olarak düşünebilirsin. Eğitimlerimize katılan danışanlarımız bereket ve başarı dolu bir hayata kavuştu. Bunu sen de başarabilirsin. Bizim eğitimlerimize uygunluğunu öğrenmek için şimdi web sayfamızı ziyaret et. Bizimle ön görüşmek için hemen başvuru gönder. Bu değerli ön görüşmede sana özel yol haritası hazırlayacağız. Böylece sen de içinde gizli kalmış o müthiş potansiyelini nasıl keşfedeceğini öğreneceksin. İlerlemeni engelleyen zihnindeki tüm kilitlerden kurtulmanın yolunu anlayacaksın. Bunu nasıl başaracağını öğrenmek istiyorsan şimdi web sayfamızı ziyaret et ve ön görüşmek için başvuru gönder. mail coaching nokta com.